Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Clash Royale arkadaşlar. Görmüş olduğunuz arkadaşlar bu birinci destesini oynayacağız. Şu an arkadaşlar destenin X ortamız 2.6 bayağı bir hızlı deste. Bugün arkadaşlar bu desteği oynayacağız. Normalde arkadaşlar destede top vardı ama ben onun yerine Dart Goblin'i aldım çünkü burada Dart Goblin mücadelesi varmış. O yüzden de arkadaşlar top yerine Dart Goblin aldım ama aslında destenin orijinalinde top var. Yani siz oynayacaksanız topla oynayabilirsiniz. Her neyse maçımıza başlayabiliriz. Evet, ilk maç başladı. Şöyle köprüden buzuyla başlayabiliriz. Destemiz hızlı, o yüzden ilk başta bizim başlamamız lazım. Başlangıçta. Şöyle güçlü madenciyi bırakalım. Şöyle Dark Goblin atalım, o fişekçi ölsün. Tamam. İskelete bakalım. Birincimiz döndü. Şöyle bomba bırakabilir miyiz? Tüh be, bırakamadık. Neyse. Onlar biraz vuracak. Tamam, gene güzel oldu. Destenin dediğim gibi normal top vardı ama ben dart aldım çünkü dediğim gibi mücadele vardı ama tam şansımıza şey geldi. Birinci eşleşmesi geldi. Kötü oldu bu ya. Tamam, güzel. Fişekçi bir tane vurdu. Şöyle bombamızı bırakalım diyeceğim. Bırakamadık. İki de bırakamıyoruz ya. Kötü oldu bu. Neyse. Bu arada arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Herhalde bunu demedim videonun başında. Cidden like'ınız çok önemli yani. Like'lar öne çıkartıyor videoyu. O yüzden böyle yeni insanlar falan da geliyor. İşte abone falan oluyorlar. O yüzden arkadaşlar like'larınız önemli. Like'larınızı esirgemeyin. Hemen şöyle tomumu atalım binince. Şöyle minicini bıraktım. Orada minyon gelir diye özellik bastım, minyon atmadım neyse. Tamam, şöyle güçlü manajı bırakalım. Şöyle deprem atacağım. O manajı önü açılsın çünkü iskeletler yüzünden. Adamın megası varmış. Kötü oldu bu. Şöyle güçlü manajı bıraktım.
Binici çok vuracak. Bayağı hasar aldık. Şöyle binicimi bıraktım. Bir fişekçi bakalım. Çok güzel fişekçi. Şu özelliğimi bıraktım. Tamam, mesela bırakabildim. Evet, Mega şu an boşu zıpladı. Hadi birinci vur. Bir vurdu, iki vurdu ve maçı kazandık. Evet, çok güzeldi. Binamız olmadığı için biraz zorlandık ama olsun, gene maçı kazandık. Şimdi arkadaşlar diğer maçımıza geçebiliriz. Evet, şu an ikinci maçım başladı. Şöyle birinciyle başlayabiliriz. Elimizde birinci varken. Bir tane vurma. Güzel bir tane vurdu. Şöyle tomumu atacağım. Muhafızı varmış adamın. Tamam. Şöyle ortaya şey yapalım, onları alalım. Bir ortaya gelsinler ama ikisi gelmedi. Ah fişekçi ya, keşke vursaydın. Blokçu neyse. Burada arkadaşlar blokçuya deprem artı tomruk yaparsanız blokçu ölür. Bunu da bilmeyen için söylemek istedim. Şöyle fişekçiye bakın, arkana bakalım. Şey dönsün, evimde dönsün. Şöyle deprem atabiliriz. Güzel oldu bu. Zaten deprem binana karşı bayağı iş yapıyor. Şöyle birinciye tekrar bakalım. Çok güzel bir dart. Harbiden güzel oldu orada. Blokçu. O balıkçı gelsin. Kartınızı arkadaşlar böyle atarsanız balıkçı kuleye gelmez. Hani direkt kartınıza bakar. Hasar da almazsanız. Bu da güzel bir taktiktir. Şöyle deprem atalım tekrar. Destek gayet güzel ya. Zaten şu an metada bayağı üst yerlerde. Kazanma oranı bayağı yüksek. Yani bu desteği alabilirsiniz. Deste arayanlar için. Gayet güzel bir deste. Şöyle fişekçiye bakalım. Şöyle ortaya gelsin onlar. Şöyle tomruk.
Binamız yok ama fişekçiler güzel defans yapıyor. Şöyle güçlü madenciye bakalım. Bir de binici bırakacağım. Şöyle deprem fırın için. Çok güzel deprem attık. Evet, bayağı vuruyor sonra kuleyi. Kuleyi aldık hatta, aynen aldık. Çok güzel. Zaten maçı kazandık ya. Son bir defansımız var. Tamam, kuleyi alamadı. Evet. Binamız yok ama cidden maçı çok güzel kazanıyoruz ya. Hani domuzcuklar kuleyi alamadı bile. Binamız olmamasına rağmen. Şu an güzel maçlar gidiyor. Diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, şu an dördüncü maçımız başladı. Ya da 3 mü? Tam belirlemedim, neyse. Adam ne köprü 6 şövalyeyle başladı ya. Tamam. Bir özellik basyan direkt köprüden 5 iksir attı adam. Şöyle tohumu bıraktım. Onu da artı ölsün. Adam şu an eksi yok mesela. Köprüden bastı 5 iksir. Dart'ta 3 iksir. Et sana 9 iksir. Tamam, güzel. Şöyle birinciye bırakalım ya. Hani bak ya, aynısı yapıyor adam. Bir de yani 5. lig. O kadar şey değil yani. Düşük bir lig de değil. Niye böyle yapıyor adam anlamadım yani. Şöyle kayıtta mıyız? Tamam, kayıttayız. Güzel. Tamam, fişekçimiz öldü ama zaten kuleyi aldık neredeyse. Şöyle iskeletler bakalım. Evine dönsün. Bu arada iskelet çok kötü oldu ya. İskeletler bayağı öldürdüler yani bildiğin. 3 tane yaparak. Hani evim halinden bahsediyorum. Çok kötü oldu ya. Şöyle iskelete bıraktım. Ona bayağı vuracak gibi ama. Tamam, kuleye almalılar. Şöyle binicimi bırakacağım. Tamam, güzel. Binicimiz oraya aldı. Şu an sadece bir dakika boyunca defans yapacağız. Şöyle güçlü madenci dönsün. Güçlü madenci dönelim. Tamam, döndü.
Şöyle tomuğu bıraktım. O fıçı vuracak galiba ama neyse tamam. Yine kule kaybetmedik. Şöyle bir inci attım. Dart'ı da bıraktım arkasına. O evime <laughs> mega attı adam. Tamam. Şu iskelet. O dart öldü diyelim fişekçiyle. Güzel. Aa, kuleyi almayın ya. Tüh be. Kuleyi aldı adamlar. Damage atıyor. Tamam olsun. İnşallah comeback atarız bakalım. Allah şu anda comeback atmayı başardı. Ah, <laughs> birinci atacağım bir şey yaptım ya. Videoya bastım yanlışlıkla. Üstü alayım da. Şöyle dart ölsün. Tamam. Şöyle evin fişekçi attım. Evin fişekçi. Ama vurmadı ya. Vur abi. Tüh zıpladı. Mega zıpladı. Ya koç bininci ya. Abi mega da zıpladı. İyi oyun diyor adam, biz diyelim abi. Ya güzel oynadık da. Şu koç biniciye karşı hiçbir şey yapamadık abi. Adam atıyor ortadan direkt maçı bitiyor zaten. Neyse. Bir daha maç yapar mıyız? Bir dahaki maç. Yaparız ya tamam. O zaman arkadaşlar son bir maçta yapalım. Ondan sonra videomuzu bitiririz. Şöyle başlayalım maça. Evet maç başladı. Şöyle tamam öldürdük onları.
Şu ana kuleyi açabiliriz o elektro diye. Güzel açtık. Bu şekilde arkadaşlar elektro ile ana kule açabilirsiniz. O güzel bir taktiktir. Tüh, bir tanesi vurdu be. Neyse. Bu nasıl deste ya? Adamın bayağı değişik destesi var. Hızlı bir deste kullanıyor. Herhalde fıçı döngüsü oynuyor ya. Öyle bir şey. Şöyle bombayı bırakabilir miyiz? Abi bugün bende bir şey var ya. Bombayı bırakamıyorum bir türlü güçüm madencinin. Harbiden bırakamıyoruz yani. Evet, adam bir döngü dışı bıraktı. Elimde tomruk yoktu. Adam deste hızlı olduğu için döngü dışı bırakabiliyor beni. Daha çarpıyla olduğumuz için. Ama çarpıyı da o kadar döngü dışı kalmayız yani. Tamam, şunu deprem atalım. Şöyle tomruk. <laughs> Çok güzel ya. <laughs> Tomruk orada ikisini de aldı. Almaz diye tahmin ediyordum da aldı. Güzel. Ondan vuracak galiba. Evet, iskelet atsam iskelete ölecekti. Buzlu yüzünden. O yüzden atamadım. Tüh, daha boşa gitti neyse. Şöyle aktan madenci bıraktım arkadaşlar. 3 kart döngüsü açılsın diye. Hatta şöyle 2 birinci dönemi çalışacağım bakayım. 2 tane birinci yapacağım. Şöyle deprem attım. Bir tane daha birincimiz döndü. Çok güzel birinci gidiyor kuleye. Vur abi birinci, vur vur. Bir tane vurdu, tamam. Bu fişekçi. Çok güzel be. Tamam. O hiç vurmasın. Gene açtım kart döngümü.
Şöyle binicimizi atalım. Tüh, ondan vurdu ama birinci vur bir tane. Çok güzel. Devam. Deprem bitirdik işi arkadaşlar. Evet, güzel maçtı. Harbiden eğlenceli maç yani. Adamın desteği bayağı hızlıydı. Güzel bir maç geçti arkadaşlar. Evet, bu video bu kadardı. Bu kadardı arkadaşlar. Yani bugün arkadaşlar ne yaptık? Destemizi denedik. Bence gayet güzel deste. Kullanabilirsiniz. Eğer birinci oynamayı beğeniyorsunuz. Kullanabilirsiniz yani. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Daha şu ödülümüzü açalım hızlıca. Madem o kadar birikmiş, açalım madem. Videoda. Şöyle hepsini açıyorum. Şunu da açalım. Şurada iki tane daha var galiba. Aynen, bunu da açalım. Destansı ve hep ya. Efsane verse güzel olacak da. Full destansı verdi. Neyse. Tamam. Şurada birkaç tane var galiba. Bana burada bayağı var ya. Bunu da alalım. 30'dan dart verdi. Bir tane şanslı kutu. Şunu da aldım. Şunu da al. Al hepsini al. Al al al. Gene destansı verdi. Tamam. Tamam, başka bir şey yok arkadaşlar. Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz diyelim. Ve hoşça kalın.